İyi arkadaşlar, bir kere ne oynuyorsun sen de?
Ne oynuyoruz? Biz bir şey keşfettik değil mi?
Bu oyun, oyun, oyun.
Balonu makineye çalıştırdığımızda, balonu üstüne koyduğumuzda balon düşmüyor, uçuyor değil mi Alya? Şimdi onu ne yapacağız? Arkadaşlara göstereceğiz. Başlayalım mı?
Evet, başlayalım, başlıyorum, başlıyorum.
Hazır mısın? Hadi bakın. Ona değil, o düğmeye basacağız.
Ne bileyim?
Hadi başladık. Koy bakalım.
Merhaba arkadaşlar bir de. Allah.
Aras kardeşine yardım et.
Allah, hayır sen yanlış koyuyorsun ben. Bak.
Tamam, ellemeyin. Biraz geri çekilin. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bak bununla vuracağım.
Altında hiçbir şey yok. Makineden çıkan rüzgarla havada kalıyor balon değil mi çocuklar?
Arkadaşlar şimdi ben de bunları vuracağım.
Hadi bakalım. Alya. Nasıl bir şey bu?
Anne dur.
Bakalım Aras bunu vurabilecek mi? Vurdu. <laughs>
Biraz
Sen de mi yapacaksın? Hadi yine.
Tamam.
Anne tamam biraz daha uzaktan yapayım. Ali çekil.
Bakın. Hadi bakalım Aras'a bakın. Vay, aferin sana. Nasıl vurdun?
Anne. Anne.
Hadi bunu kapatalım artık.
Anne. Anne.
Bugünlük bu kadar.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Allah. Allah.